Hoş geldiniz. Ses geliyor mu? Bir yolunu bulur. Ben çok yol buldum. Azimle, yılmadan çalışarak, direnerek, yenilmeden. Çok yenildim ama ayağa kalktım, yürüdüm. Önce emekledim, yürümeyi öğrendim. Sonra koşmaya başladım ve sonuçta hedefe ulaştım. 20 sene önce emekli oldum. Ama halen çalışıyorum. Kendime bir plan yapmıştım. 45 yaşında emekli olacağım diye ve oldum. Sebep benim hayalim başarmaktı. Ben bir akademisyen değilim arkadaşlar gibi. Üniversiteyi bitirdim, master'ımı yaptım. Sonra dedim ki kendi kendime, ben neye geldim bu dünyaya? Sebep. Herkesin bir sebebi olması gerekir. What is the purpose of life? 44 yıldır Amerika'da yaşıyorum. Türkçemi kusura bakmayın. O kadar da kibar konuşamam belki ama Türkçeyi unutmadım. Bazı insanlar gidiyor yurt dışına. 8 sene sonra geliyor, ama diyor Türkçe konuşmuyor. Ben de anlamıyorum nasıl oluyor iş. Türk sanat müziğini seviyorum. Sürekli dinliyorum. O yüzden Türkçem herhalde iyi diye düşünüyorum halen. Hiç unutmuyorum, oğlum doğdu 87 yılında. 3 veya 4 yaşındaydı. Güney Kaliforniya'da yaşıyorum. Laguna Beach denen yer oranın en popüler, en zengin yeri. Bir gün şöyle baktım. Evler, villalar. Kaç para bunlar diye düşündük, sordum. 2,5 milyon dolar, 4 milyon dolar dediler. Bu adamlar nasıl bu parayı bulmuş da almış? İşte çok iş değiştirdim. 9 yaşında çalışmaya başladım ben. 9 yaşında Güneş Plajı Florya'da su satıyordum. Hanımefendi diyordu Atatürk'ün köşkünün oralardadır o. Büyük plaj yönü. Arkadaşlara race yapmaya başladık. Kim ne kadar çok su satar diye. Ben ne yaptım? Nerede bir sevgili var hemen ona gidiyordum. Çünkü adam hava atacak kıza. 25 kuruş. Herkes 5 kuruş verirken ben fazla para kazanıyordum. Baktım bu da yetmedi. Havuzu bahçe. Gittim oraya. Benim hayat hikayem biraz farklı yani. Şimdi diğer arkadaşlar gibi değil.
Gittim oradan bira alıyorum. Tekel biralar vardı, kahverengi şişe. Efendim mesela Coca-Cola işte, Fanta ne bulursam. Havuzu bahçede suya atıyordum. Babam o zamanlar meteoroloji memuru, annem de nikah memuru Bakırköy Belediyesi'nde. Yani fakir de değiliz ama içimde sürekli bir antrenörlük var. Ya hafta sonu ben 1000 lira kazanıyorum, babam 1500 lira maaş alıyor. Ne kadar enteresan değil mi? Sonra annem dedi ki, kapı değneği mi olacaksın dedi bana. Kapı değneği ne demek? Gümrük muhafaza memuru. Kapıda duruyoruz ya böyle, gelene gidene bakıyoruz. Hakikaten kapı değneği oldum. Niye oldum bilmiyorum. 18 yaşındaydım. 11 Nisan doğumluyum. 14 Nisan'da memur oldum. Düşünebiliyor musunuz? Elime bir silah verdiler. Hadi dediler kaçakçı yakala. Aradan zaman geçti. Kaçakçı yakaladı. Beni sürdüler. O devrin hükümeti. Haydarpaşa. Haydarpaşa kaçakçıların büyükleri. Büyüklerden Karaköy yolu sonu derken ben yeter artık dedim. Kaçakçı falan yakalamıyorum. Üniversite bitti. Kız arkadaşım vardı üniversitede. Ohio'ya gitti. Ohio'da üniversitede master yapıyor orada. Kemal dedi burası tam sana göre bir yer. Niye? Sen dedi ticaret adamısın gel buraya. Acceptance verdim. UCLA'dan bana gel dediler. Atladım uçağa gittim. Gidiyorum ama ağlayarak gidiyorum. 8 yıllık memurum, memuriyeti bırakıyorum. Nereye gittim bilmiyorum. Karşılayan yok. Bir de dormitory verdiler. 2 kişi ranzada yatıyoruz. <laughs> Enteresan bir hayat. Dedim ki kendi kendime ben niye geldim buraya? Türkiye'ye döneyim. Annemi aradım. Anne ben geliyorum. Annem dedi ki ulan dedi utanmıyor musun dedi. Ben seni oraya dedi göndereyim yolladım. Allah demek ki dedim annem bana güveniyor. İşte orada insanın kendini tanıması çok önemli. Ben gerçekten buraya niye geldim? Ben kimim? Hayal alemim nedir? Allah Allah dedim ya. Tamam. Çalışmaya başladım. Yaptığım işler. Hademelik, bekçilik. Aklınıza ne geliyorsa üniversite talebesinin yapabileceği İngilizce bilmeyen. Bu arada İngilizce öğreneceksin önce. Her şeyi yaptı. Garsonluk falan. Hayat hikayem çok uzun aslında da kısa geçiyorum buraları. Ama niyetim hep böyle bu işte 2,5 milyon dolarlık, 5 milyon dolar evi nasıl alırım? Nasıl böyle bir yaşam kurarım? Çünkü çok güzel bir hayatı bırakıyorsun. Kötü bir hayata başlıyorsun Amerika'da. Ne yapacağız? Şimdi gidenler benzin istasyonunda pompalıyorlar. Gaz pompalıyorlar. İş değiştirmeye başladım. İşte diyorlar ya bir yolunu bul, ne yapacaksın? O işi beğenmiyorsun, başka işe başlıyorsun. Onu beğenmiyorsun, buna başlıyorsun. Hedef belli ama. Eğer hedefini belirlersen ve o hedefi de parıltılı olarak görürsen, gözünü karartmadan o hedefe ulaşmak gerçekten çok kolay. Yeter ki kendine olan inancını yitirme. Ben inanmıyorum yani bir insanın başarısız olacağına.
Kimse senin kapını çalmıyor, sen kapı çalmazsın. O yüzden ayağa kalkacaksın, tek tek kapı çalacaksın. İş yerimde haftada 500 kişi arıyordum ben. Bu ne demek biliyor musun? 500 kişi aramak. Alo Haydar Bey, bir şey alıyor musun dedim de bana hayır dediğinde telefonu kapatmam lazım. Ben niye almıyorsun diye soru sormaya başladım. Yani karşındaki insanı tanıman lazım aramadan evvel. Kim olduğunu bilmen lazım. Şimdi ben mevzular diye atıyorum biraz ama başarının sırları bunlar. Bir insanı tanıyacaksın, onun ihtiyacını anlayacaksın ve dürüst olacaksın. Sana artık işler sürekli geliyor. Senin artık aramana gerek kalmıyor onları. Sana inanıyor ve sürekli aynı işi yapıyorsun. Artık ben ilk 2 yıl çok çalıştım. Ondan sonraki 8 sene oturdum. Onlar beni arıyordu, benim onları arayacağım. 10 sene sonra da emekli oldum yani işe girdikten sonra. Ama bu nasıl oldu? Dedim ya, iş değiştire değiştire değiştire. Bir gün kadının biri geldi, bir mağazada çalışıyorum ayakkabı satarken. Ayakkabı bakıyor. Arkadaşlar gidiyor, may I help you, may I help you? Yani yardım edebilir miyim? Ya kadın hep no, no, no diyor. Sonra ben gidiyorum, kadınla bir conversation'a başlıyorum. Ve bayan konuşmaya başlıyor. Ayağı bayağı ince, 7 narrow giyiyor. Ve kadın diyor ki o kadar kişi geldi diyor, kimseye rahatsız etmek istemedim. Zira diyor benim ayağım o kadar ince ki diyor. Bana ayakkabı bulmak çok zor. Ben de diyorum ki sorun yok. Bende ayakkabı çok. Yok diyor, rahatsız etmeyin diyor, 15 dakikam var diyor. Sorun yok dedim. 15 dakikada 13 tane ayakkabı sattım kadına. Adım Eskimo'ya buz satana çıktı. Emlakta da ambulans Kemal oldu. Yani biri alıyor malı sana satıyor, kazığı yedirtiyor, atıyor seni yol kenarına. Bir müşteri böyle yazmıştı gazetede. Los Angeles Times'ta benim için. Kemal bizi yola atılan leşleri topluyor dedi benim için. Sebep çünkü ben gittiğimde sattığımda o insana kan veriyordu. Ve o insan benden tekrar ve tekrar alıyordu. Adamın 70 milyonu vardı. Ben bıraktığımda 1,17 milyar doları vardı. Düşünebiliyor musunuz? Neden? Çünkü artık öyle bir seviyeye gelmiştim ki ne istediğini biliyordum, bulduğumda da onu arıyordum. Bu bir bağ oluyor zaten müşterinle. O nedenle çok önemli bunu yapabilmek. Şimdi satıcılara bakıyorsun, adama soru soruyorsun, sen de hiç gale bile almıyor, suratına bile bakmıyor. Bu süpermarkette de oluyor. Kasada biri var, kasiyer seninle konuşuyor. Ya insan şöyle bir bakar da acknowledge yapar. Arkada sırada adam var. Hadi yürü çabuk da ben de ona da yardım edeyim. Demek istediğim çünkü çok önemli bunlar benim için. Ve eminim ki siz de bunları görüyorsunuzdur.
Şimdi arkadaşlar, yeni yetişen çocuklar veya üniversiteye gitmek isteyenler, ben kendimi bulamadım, üniversiteyi bitirdiğim halde bulamadım kim olduğumu. Zaman içerisinde tecrübeyle dediğim gibi bir kapı açılıyor, bir kapı kapanıyor, o bir kapı kapanıyor. Yeter ki sen kırma kendindeki hayali. Hayalini başarmak. Ama ne olursa olsun başarmak. Çok önemli bir şey bu. Çünkü bu dünyaya gelmemizin hepimizin bir sebebi var. Ot gibi yaşamaya gelmedik biz bu dünyaya. Benim düşüncem bu. Çok şeyler geçirdim. Ama emelime ulaştım. Ulaşabilmem için de çok çalıştım. Şu anda da semeresini görüyorum. Daha sonra ben Türkiye'ye geldim. Çok işte dedikleri gibi bir otelle başladım. Şu anda 7 tane otelim var. 2 tane daha gelecek. 9 tane otel. Mecbur da değildim. Ama zevk olarak başladım. Artık öyle bir duruma geliyorsunuz ki para sizi takip ediyor. Siz para için çalışmıyorsunuz. Mühim olan bunu yapabilmek. Benim için de. Çünkü dedim ya, üniversitede kalıp da daha yükselmek, o da ayrı bir konu mesela. Ama benim amacım o değildi. Benim amacım bir yere gelmek, rahat etmek, emekliliği erken olmak, gezmek, değil mi? Hayatı yaşamak. Yani şimdi yanlış anlamayın, arkadaşlar yaşamıyor mu? Onlar da yaşıyor. Ama herkesin bir zevk aldığı alan var. Benim zevk aldığım alan problem çözmekti. Nasıl bir problem? Bana verilen rejection'ların üstünden gelip o kişiye bir şey satabilmekti. Bütün amacım oydu benim. Onun karşısında ben para gelmiş gelmiyor, onu hiç düşünmedim. Çünkü geleceğini biliyordum. Ve nitekim de öyle olmaya başladı. Ve en zirvede işi bıraktım. 2004 yılında işi bıraktım. 20 sene önce. Sebep? Baktım ki parayla hiçbir şey olmuyor. Parayla zaten mutluluk olmuyor. Para dert getiriyor. Öyle nice de arkadaşlar var ki ya sen manyak mısın diye bıraktın işi. Ya ne yapacağım ben şimdi parayı? Uçak alacak halimiz yok. Neyse yani demek istediğim şu ki azim, sabır, dürüst olmak bunlar gerçekten önemli bir insanın hayatında. Hedef zaten işin başında bile vardı. Yani benim hedefim hiçbir zaman gümrükte kalıp yükselmek falan değildi. Ama işte bir yaprak nasıl rüzgar seni savuruyor, sen hiç farkına varmıyorsun. Seni yaradan bir yerden alıyor, bir yere götürüyor ve sana fırsatlar açıyor. Mühim olan senin o anda o fırsatları değerlendirebilmen. Akıl vermiş, zeka vermiş. Eğer sen o fırsatları değerlendiremiyorsan demek ki burada bir sorun var. Mesela bunu ilk defa açıklayacağım.
Alkollü araba kullandım. Polis yakaladı Amerika'da. Ceza yedim. Restoran müdürüydüm, işi bıraktım. 6 ay kendime gelemedim. Dedim ki ya ben nasıl bir insanım? Ben milleti hapse sokarken Türkiye'de gelsem burada cezayı. Ha işte bak, her işte bir hayır var. İyi ki o cezayı yemişim. İşi bıraktım, ayakkabı satmaya başladım. Ayakkabı satarken emlak sektörüne girdim. Düşünebiliyor musunuz? Her şey kendiliğinden sana bir yol çıkıyor, bir fırsat çıkıyor. Bir kötü şeyi mühim olan güzel bir şeye çevirebilmek. Ve ben bunu başardım. Şu anda ben mutlu muyum? Gene değilim. Çünkü daha iyisini başarmak istiyorum. Şu anda bir şarap fabrikası kurmayı düşünüyorum. 6 dönüm yer aldım. Ezine Organize Sanayi'de 2000 metrekare. Bozcaada'da 4000'in üzerinde zeytin ağacı diktim. 80 dönüm üzüm bağım var. 7 tane otelim var. Oğluma diyorum ki oğlum gel sen bunları bir chain yap da 15 tane yap diyor. Baba ne işimiz var diyor bu saatten sonra yeter diyor. Demek ki sen anlıyor musun? Karakter de çok önemli bir insanda. O karakteri ben artık oğluma verememişim. Olabilir. O da bununla mutlu. Belki torun olur ileride. İnşallah o yapar. Bir konuşmacı arkadaşım gibi ben uzayda, Jüpiter'de, Uranüs'te oralara da gitmeye niyetim yok. Yeter ki ayağım yere bassın. Anlatabiliyor muyum? Hepsi bu benim diyeceğim size. Teşekkür ederim.